Arkadaşlar merhaba. Bu hafta on dört yirmi haftasındaki ödevlerinizin çözümlerini yapacağız. Bu videoyu YouTube'dan izliyor olacaksınız. Ee, cevaplarınızı bu şekilde kontrol etmenizi istedim. Şimdi çözelim beraber. Aşağıda verilen e, ifadelerden doğru olanları D, yanlış olanları da Y ile gösteriniz demiş, işaretleyiniz demiş. Asal sayıların sadece bir tane çarpanı vardır demiş. Sizce doğru mu asal sayıların? Hemen beraber kontrol edelim. Mesela üç bir asal sayıdır. Bunun çarpanları bire üçtür, öyle değil mi? O zaman sadece bir tane çarpanı vardır diyemeyiz. Yanlış. İki tane çarpanı vardır. Bir kendisi bir de bir olmak üzere. kırk sekiz sayısının çarpanlarından iki tanesi asaldır. Hemen kırk sekiz sayısının çarpanlarına bakalım. ikiye böldük yirmi dört, ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. Bu şekilde kolayca asalları tespit edebiliriz. Ya da kırk sekiz sayısının çarpanlarını da bulabiliriz. kırk sekiz, bire kırk sekiz, ikiye yirmi dört, üçe on altı, dörde on iki ve beşe bölünmez altıya sekiz olmak üzere. Buradaki asallar kaç tane? iki ve üç olmak üzere iki tane diyebiliriz. Yani doğru söylemiş. Asal rakamların toplamı on sekizdir demiş. Asal rakamları tespit edelim. iki, üç, beş, yedi olmak üzere asal rakamlar. dokuz neden olmaz? Çünkü üçe bölünüyor. Dolayısıyla kıymetli öğrencilerim toplamı ne oldu? on yedi oldu. Demek ki burada bir hata var, bir yanlışlık var. on sekiz olamaz. O biri de almış herhalde. altı A iki basamaklı sayısının asal olması için A yerine gelebilecek rakamların toplamı asal değildir. Bakalım altmış bir olabilir. altmış üç olamaz. üçe bölünür. altmış beş olamaz. altmış yedi olabilir. Harika. altmış sekiz, altmış dokuz da üçe bölünüyor. O zaman A yerine gelecek rakamlar bir ve yedi, toplamları sekiz, yani asal değil. Harika. O zaman bu da bir doğru. Devam edelim. İki asal sayının çarpımı bir asal sayıdır. Yanlış. Zaten bu bilgi. üç ile beşi çarp on beş asal sayı olabilir mi? Hayır tabii ki de. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. İkinci soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Üç basamaklı asal sayılar çift sayıdır. Olabilir mi böyle bir şey? Tabii ki hayır. Bir basamaklı doğal sayıların hepsi asaldır. Tabii ki hayır. En büyük iki basamaklı asal sayı seksen dokuzdur. Yo, doksan yedidir. Çünkü doksan sekiz olmaz, doksan dokuz olmaz, doksan yedi olabilir. Bu da hatalı. Sadece bir tane çift asal sayı vardır. Evet, o da ikidir. O zaman D seçeneği doğru cevap diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim.
Aşağıda verilen boşluklara uygun ifadeleri sürükleyiniz demiş. Nokta nokta sayısı elliden küçük en büyük asal sayı, yirmiden büyük en küçük asal sayının toplamına eşittir. Hmm. Bir bakalım. Şimdi bu bir dursun. üç tane bulacağız galiba. Evet. Hem çift hem de asal olan sadece bir tane doğal sayı vardır. Öyle değil mi? Bir zaten gitti. Asal sayının bölenlerinden biri kırk yedidir. Hangi asal sayısının bölenlerinden biri kırk yedidir? kırk yedi asal sayısının bölenlerinden biri kırk yedidir. Diğeri de birdir zaten. Şimdi bir sayı varmış. Bu sayı elliden küçük en büyük asal sayı. Yani kırk yedi ve yirmiden büyük en küçük asal sayı. yirmi üçün toplamı olmasını istiyormuş. Bunları toplarsam yetmiş mi gelir? O zaman burada cevabımız yetmiş olmak zorunda deyip hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Yukarıda verilen çarpan ağacındaki boş kutucuklara gelmesi gereken sayıların toplamını beraber tespit edelim. üç ile yediyi çarptık yirmi bir. yirmi bir ile üçü çarptık altmış üç. altmış üç ile ikiyi çarptık yüz yirmi altı. Dolayısıyla bu sayıların toplamı yüz yirmi altı artı altmış üç artı yirmi bir yapmak demek. dokuz, on, bir elde dört, on, on bir, bir elde iki yüz on mu geldi? Teşekkür ediyoruz. Hemen beşinci sorumuza geçelim arkadaşlar. bin dört yüz eşittir A üzeri X, B üzeri Y, C üzeri Z ve A büyüktür, B büyüktür, C olarak ifade ediliyor. Buna göre A B C nedir? Şimdi bir bin dört yüzü hemen asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm yedi yüz. ikiye böldüm üç yüz elli. ikiye böldüm yüz yetmiş beş. Daha sonra üçe bölünür mü? Hemen bakalım. Rakamlarının toplamı on üç olmaz. O zaman beşe bölelim. beşe böldüm. on beşte üç kere var. yirmi beşte beş kere var. Bir daha beşe böldüm yedi. En son yediyi de yediye bölersek bir mi geldi? Yani iki üzeri, beş üzeri ve yedi üzeri olmak üzere. iki üzeri üç, beş üzeri iki ve yedi üzeri bir olur. Yani burada X artı Y artı A'yı soruyor. A dediğimiz şey A B C bu şekilde olacaksa A iki, B beş, C yedi. Yani A iki. X ile Y'yi nasıl tespit edeceğiz? Biri üç, biri iki zaten. Bu toplam ne olur arkadaşlar? beş, yedi olur. Demek ki cevabımız yedi olmak zorunda. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Eratosten kalburu yardımıyla elliye kadar kaç tane asal sayı? Hemen bulalım. İkileri zaten eledik bu şekilde.
dört eledik. altı eledik. Çift sayılar zaten ne olacak? sekiz eledik. Aslında Eratosfen kalburuyla bulmak demek direkt iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Tabii iki kalacak. Onu unutmayalım. iki kalır. Daha sonra devam edelim. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz ve elli. Şimdi üçün katlarını eleyerek bulalım. üç kendisi kalsın. iki, üçü şöyle işaretleyelim. dokuz gitti. on iki, on beş gitti. on sekiz, yirmi bir gitti. yirmi dört, yirmi yedi gitti. otuz, otuz üç gitti. otuz altı, otuz dokuz gitti. kırk iki, kırk beş gitti. Ve bu şekilde bunları da elemiş olduk. Zaten kırk sekiz devamı da elli bir. Şimdi beşinkilere geçelim. Şimdi beş de yedi de zaten asal olduğu için beşin katlarına bakalım. Burada beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz beş gitti. Diğerleri zaten tamam. yedinin katlarına bakalım. yedinin katlarında şurada kırk dokuzu elememiz lazım. on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki zaten yok. Dolayısıyla ne yaptık? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, daha sonra yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir ve kırk yedi olmak üzere bütün asalları tespit etmiş olduk Eratosfen kalburu sayesinde. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. seksen dört ve iki bin sayılarını bölme yöntemi ile asal çarpanlarına ayırınız. Şimdi e, seksen dördü asal çarpanlarını ikiye böldüm kırk iki, ikiye böldüm yirmi bir, üçe böldüm yedi, yediye böldüm bir. Bu şekilde asal çarpanlarını ayırdık. Şimdi sırada iki bin var. ikiye böldüm bin, ikiye böldüm beş yüz, ikiye böldüm iki yüz elli, ikiye böldüm yüz yirmi beş. Daha sonra beşe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bu şekilde iki ve beş olmak üzere asal çarpanlarını ayırdım. Bunları istersek şöyle yazabiliriz. seksen dört eşittir iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı yedi üzeri bir. iki bin eşittir iki üzeri bir, iki, üç, dört çarpı beş üzeri üç olarak yapabiliriz arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. on sekiz ve iki yüz kırk beş sayılarını çarpan ağacı kullanarak asal sayılarına. Hemen on sekiz, iki ile dokuz oldu. Bu da üç ile üç oldu. Daha sonra ağacımızı şu şekilde dallarını uzatıyorduk. iki. Bu şekilde iki, üç ve üç olarak dal, e, çarpan ağacı oluşturabiliriz. iki yüz kırk beşe geçelim.
iki yüz kırk beşi ilk aklıma beşe bölmek geldi. Bölelim beşe. dokuza, dokuz, on bir, üçe bölünmüyor. beşe böldüğümde dört kere var yirmide. kırk beşte dokuz kere var. Daha sonra yedi ve yedi olmak üzere böleriz. Şu beşte aşağı iner. Dal sarkar. Bu şekilde ne oldu? yedi, yedi, beş şeklinde çarpan ağacını oluşturmuş olduk. Dokuzuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. bin altı yüz doksan bin yedi yüz altmış dört yılları arasında yaşamış olan Goldbach adlı matematikçi ikiden büyük her çift sayının iki asal sayının toplamı şeklinde yazılabileceğini iddia etmiştir. Buna göre iki asal sayının toplamı şeklinde nasıl ifade edebiliriz? on dördü beş ve yedi deriz. yirmi ikiyi mesela on dokuza üç deriz. yirmi sekizi mesela, mesela yirmi üçe beş deriz. İki asal sayı. kırk dördü de kırk bire üç şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bütün asal sayıları ifade ettik. Bir öğrenci birkaç asal sayıyı inceleyerek ikiden farklı ardışık iki asal sayının toplamının bir eksiği yine bir asal sayıdır varsayımı ileri sürüyor. Bu varsayımı çürüten örnekler bulunabilir mi? Bir tane olabilir mesela. Ardışık iki asal sayının toplamının bir eksiği. Mesela beş ve yedi. Topla bir eksi on iki, bir eksiği on bir. Bu bir asaldır. Ama olmayan olabilir mi? Mesela atıyorum beş ile neyi deneyelim? yirmi üçü deneyelim. yirmi üçü deneyelim. Toplamı yirmi sekiz. Bir eksiği yirmi yedi. E yirmi yedi asal sayı mı? Hayır, üçe bölünüyor. Demek ki bir tane örnek buldum. Sizlerin de örneklerinizi bekliyoruz. Arkadaşlar çözüm bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.